Bak elleri bana taktılar. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Tavşanın ağzında bantlarız.
Evet. Evet, tavşanın ağzını da bak. Aha. Bu ses nereden geliyor?
Evet.
Dolaptan ses geliyor.
Evet.
Masal masal dolabın içinde kaç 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 kaç. Dolabın içinde, dolabın içinde kaç. Kaç. Buradan gidelim, buradan gidelim.
Oyuna hoş geldiniz. <laughs>
Asıl sen hoş geldin.
Evet, asıl sen hoş geldin oyuna, hadi.
Şimdi babamla senin
Yakalayacağız.
ya.
Ama burada değil.
Ben onu bulayım mı?
Buradan dolaptan kaçmış. İçeriye bakalım. Koş koş koş. İçeride olabilir, koş. Masal, bu elleri taşımak çok zor. Çok zorlanıyorum ya. Çok ağır.
O zaman bana ver.
Hayır, sana veremem. Sonra sana veririm, bekle.
Tamam. Neredesin?
Evet, neredesin? O.
Buradayım.
İki topladı bunu.
Buradan ses geldi. Buradan ses geldi. Onu Masal da toplarla vuracak. Ben kollarımla vuracağım. Hadi ya gidelim bakalım.
Hey, buradayım.
Geldi. Buradan mı geldi?
Buradan geldi.
Buradan mı geldi? Dur Masal, çok hızlı hareket ediyorsun. Ben hareket edemiyorum o kadar hızlı. Aa!
Sizinle şimdi bir oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayalım?
Eğer ki kazanırsanız sizi serbest bırakacağım. Ama kazanamazsanız o zaman. <laughs>
Aa, kollarım çok ağır. Nasıl bir oyunmuş? Aa, içeride renkler var. Hangisini çekeceksin?
Şekerler de var.
Dur şimdi. Aa, iki tane de şeker var.
Yiyelim mi?
Ya zehirliyse?
Zehirli olmaz. Üstünde jelibon tatlı yazıyor.
Hadi yiyelim o zaman. Ver. Aa, benim ellerim metal, tutamıyorum. Ağzıma sen aç ver.
Tamam.
Bunlar böyle yapışkan. Dur bakayım, yapışkan atacağım, bakayım yapışacak mı? Tut yapışkanı. Tut, yapışacak mı bakayım bir. Hop. Aa, yapışmadı. O küçük şeyleri alamıyorum. Büyük şeylere yapışıyor. Masal, yedik bunu da. Ha. Zehirli değildir belki. Ya zehirliyse? Ya yandık.
Mavi seçelim.
Mavi mi? Bence pembeyi seçelim.
Mavi ya.
Ya yeşil seçsek?
Mavi.
Ne renk seçeceksin?
Mavi.
Hadi seç maviyi. Bas bakalım maviye.
Çok iyi seçim yaptınız.
Aa!
Şimdi tek ayak üstünde 10 saniye durun bakalım.
Patenlerle duramam ki.
Duramazsan kaybedersin.
Masal patenlerle tek ayak üstünde duramaz ki.
Ne
Haydi oyun başlasın şimdi. <laughs>
oldu?
Hadi gel deneyelim. O zaman oyunsa oyun masal da yapacak bir şey yok. Gel oynayalım. O zaman oynayalım. Tek ayak üstünde dur bakalım.
Keşke pembe seçseydik. Ay.
Dur bakalım. Diyor ki 10 saniye duracaksınız diyor. Dur. Şimdi sayacağız.
Tutunuyorum.
Tutunmadan, tutunmadan. Tutunmadan. Elini bırak. 1, 2, 3. Aa, 2 saniye bile duramıyorsun hadi. 1, 2 hakkın daha var. 1, 2, 3. Hayır ya. Masal, kaybedeceğiz bu oyunu lütfen.
Tamam yeniden.
1.
Sen yapmıyorsun.
Tam sayıyorum hadi. 1, 2, 3, 4. Aa, üf, kaybettik bu oyunu ya.
Yine yapalım.
O zaman şimdi başka rengi seçeceğiz herhalde. Dur bakalım ne diyecek.
Şimdi başka renk seçip başka oyuna başlayın.
Evet, başka renk seçin diyor.
<laughs>
Ve başka oyuna başlayın diyor. Bakalım neymiş oyun. Hadi seç.
Pembe.
Pembe mi? Ben bu sefer ben seçeyim. Yeşili seçeceğim. Hadi yeşili seç.
Sonra ben.
Tamam, pembe kalıyor zaten sonra bir tane. Seç. Tıkla bakalım yeşile. Hop yeşil.
Şimdi önünüzü gördüğünüz topları orada gördüğünüz kasaya sokacaksınız.
Şurada bir şey var.
Aa, topları sokacağız oraya. Onu söyle. Evet o.
Evet.
Aa, oradaki kasaya mı sokacağız?
Evet.
Ama düzgün at. 10 kere hakkım var. Masal ya, 10 tane hakkım var.
Ya on çok oluyor.
10 tane hakkım var. Çok oluyor diyorsun. Bir tane hakkımız gitti şimdi. Hadi bakalım. Bir tane hakkımız gitti. Yavaş at yavaş. Öbür topu da atabilirsin diyor. Ah be! Masal ya. Hadi.
Zor aldım topu.
Zor aldı Masal topu. Masal 3. hakkın oldu bu. Masal 4 oldu. Lütfen at lütfen. Uğraştırma beni şunla ya. Masal lütfen atar mısın artık?
Ya. 4.
Masal 4 oldu. 4 mü oldu, 5 mi oldu?
4 oldu.
5 oldu.
4.
Aa, yine gitti ya. Masal 5 oldu. Masal 6. hakkın. Oley! Oley! Çak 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 çak. Hop çaktı. Ay, gördün mü?
Ay.
Onu da mı atacakmışız?
Evet.
İkisini de mi dedi?
Evet.
Ben bir tanesini anladım. İkisinden birisini. 6.
Oh.
Oley! 7 de. Masal bunu geçtik. Bunu geçtik. Oley. Masal son bir tane kaldı. Şimdi ona dokunalım.
Ben basıyorum.
Pembeye bas.
Bastım.
Aa, ne diyor?
Şimdiki oyunumuz yakalambaç. Beni bulun ve yakalayın.
Beni yakalayın diyor.
Seni yakalayacağız da görsek yakalarız zaten. Ben kollarımla onu yakalarım zaten. Kollarım kocaman.
Ben de onu topla.
O zaman içeriye her yere bakalım. Sen de topla onu yakala o zaman. Hadi gel.
Bantla sararım ağzını.
Evet, bantla sararız. Hadi gel bakalım buraya. Yakalayacağım onu şimdi. Yakalayacağım. Burada mı? Burada yok. Burada. Aha. Masal. Masal. Masal sana ne oldu? Sen onu bantlayacaktın, o seni bantlamış. Gel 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 gel, çıkartayım ellerini hemen. Açayım hemen. Hop, açtım ağzını da. Masal, kim yakaladı seni? Tavşan mıydı? Nasıl bir şey? Tilki mi tavşan mı ne?
Bir şey gördüm ama tavşandı.
Tavşan mıydı? Kalk kalk kalk, onu bulacağım şimdi. Oh. Hadi hadi Masal kalk gidelim.
Baba yukarı bak.
An.
<laughs> Buradayım.
Bundan kurtulduk. Artık buradan kaçalım. Kaçalım buradan çabuk.
Buradan kaçamazsınız. Sen ve kızın çok aptalsınız. Daha çok oyun oynayacağız sizle. <laughs> Şimdi gelin buraya.